Tamam. Geldim dize. Eğilin boynumu. Oynamayın, tamam, yenildim.
Yazmaz oldu ellerim anne oğlun delirdi. Ben eskiden böyle miydim? Tanımaz oldum kendimi. Yıllar önce beni benden alıp giden birisine yazardım. O ise sevginin peşinde. Bir hayli değiştim. Bugün nedense yorgunum ve göz altlarım isyan eder, göremiyorum, yoksun. Yolumu değiştirdim, ben bu aşka yoksunum ve senle kurduğumuz hayalleri dumanla boğdum. Yeter mi? Sence bunlar öder mi aşkın bedelini? Ben yokken kim vardı? Ezberledim mi evini? Oysa sana güvendim, kandırmışım kendimi. Kim girdi kanına? Nasıl sattın kendini? Böyle yazmak huyum değil, tutamıyorum kendimi. Bence bu sen değilsin, ispatla kendini. Canını yakmasın, bunlar doğruların ta kendisi. O parkta gördüm seni, yanındaki o piç kimdi? Aptalca düşüncelere kapıldım ve gülüyorum. Biraz sevmek istedim ve yanıldığımı görüyorum. Fazla sürmez toparlanırım, nasılsa gidiyorum. Epey bir yol kat ettim, düşündükçe eriyorum. Duman Altı Record'S. İntikal. Murat Solakoğlu. Special for Emrah Zorlu.